Patates, soğan, Adapazarı patatesi bunlar. Soğan, kışlık soğan, sarı patates.
Uy, ha o patatesler sabah sabah kafana düşsün. Uyandıracaksın babacığımı.
11, gel, sarı patates. Ispanak, pırasa, karnabahar, maydanoz, semizotu.
Ula çenen tutulsun. Hastaları hiç düşünmüyorsunuz. Ha bu hoparlörden de beter. Kart sesli domuz.
Terlikçi. Bay bayan terlikleri geldi. Terlikçi geldi. Köşe başında bekliyor.
Uy, uyandın değil mi babacığım? Ha bu satıcıları yüzünden.
Neyse kızım, zaten kalkacaktım. Ama böyle uyanmak da pek hoş değil tabii.
Nereye kalkarsın? Asker misin?
Ha?
Nöbetin mi var? Yat bugün istirahat et babacığım. Akşam ateşin çıktı biliyorsun.
Tamam kızım, iyileştim. Zaten biliyorsun. Ah,